Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Başlayalım inşallah. Yaz aylarında namaz meselesinde biraz daha zorlanıyoruz. İşte geç saatlerde yatılıyor veya yatsı namazı geç saatte oluyor, bir de geç yatılıyor. Sabah erken kalkılıyor, sabah namazları erken oluyor. Bu yönüyle bir cihetle kışa nispeten ayrı bir imtihanı var. Buna beraber hayat-ı dünyeviye pazarının da açılması, ekser revaçların, rağbetlerin dünyevi meselelere müteveccüh olmasından dolayı da elbette bu meselede bir tekasül olabiliyor. İnşallah bu hafta namazla ilgili böyle bazı meseleleri harmanlamak istedik. Bazı meselelere böyle bir topluca, çok da derli toplu olmasa da bakmak istedik inşallah. Bir tazelenmek ihtiyacı hissettik namaz meselesinde. Bismillahirrahmanirrahim. Nisa suresinde malumunuz. Şüphesiz ki namaz müminler üzerine vakitleri belirlenmiş olarak farz kılınmıştır buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnne salate kânet alel müminine kitaben mevkuta. Evet, namaz müminler üzerine şüphesiz vakitleri belirlenmiş olarak farz kılınmıştır. Zaten ayette de ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Cenab-ı Hak ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım diye ferman buyuruyor Zariyat suresinde. Yine sabır ve namaz ile Allah'tan yardım isteyin buyuruyor Bakara suresinde. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bir rivayet var. İbni Ömer'den. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuş. Namazın dindeki yeri başın vücuttaki yeri gibidir buyuruyor. Yine Hazreti Nevfel bin Muaviye'den bir rivayet var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kim bir namazı kazaya bırakırsa sanki onun çoluk çocuğu ve malı mülkü elinden alınmış gibidir diye ferman etmiş. Yani birisinin namazı kasten bile bile göre göre namazı kazaya bırakırsa onun çoluk çocuğu, malı, mülkü elinden alınmış gibidir diye buyuruyor. Bu şekilde tarif etmiş. Yani bir insanın çoluk çocuğu olsa elinden alınsa, malı mülkü olsa elinden alınsa ne kadar dehşet bir hasaret hisseder. İşte bilerek namazını terk eden, ihmal edenin de vaziyeti böyledir diye Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ferman buyurmuş. Yine Cabir İbni Abdullah'tan bir rivayette de insanı böyle tüylerini diken diken edecek bir mana. Kişiyle küfür arasında namazın terki vardır buyuruyor. Kişiyle küfür arasında namazın terki vardır. Yani bu iyiye doğru gitmeyen bir haldir namazın terki. Bu Müslim'de de geçiyormuş. Ebu Davud'da, Tirmizi'de de geçen bir hadismiş. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yine her kim şu beş vakit namazı kamilen kılsa namazı kıyamet gününde ona bir aydınlık, hakkında delil ve kurtuluş olur buyurmuş. Her kim de beş vakit namazı gereği gibi kılmazsa kıyamet gününde, bu kısmı da bu hadisin manidar. Her kim de bu beş vakit namazı gereği gibi kılmazsa kıyamet gününde Karun'la, Haman'la, Firavun'la, Ubey İbni Halef'le birliktedir buyurmuş.
Müsned'de de geçen bir hadis bu. Yani kim bu beş vakit namazı gereği gibi kılmazsa kıyamet gününde kimlerle birlikte olacak? Beraber olacak kişilere sayıyor Peygamber Efendimiz. Karun'la, Haman'la, Firavun'un veziri, Haman'la, Firavun'la, Ubey İbni Halef'le, meşhur zalim Ubey İbni Halef'le birliktedir diye buyurmuş ahirette. Bir kısım alimler bu hadisin şerhinde şöyle ifade etmişler. Mesela ekseriyetle insanları namazdan alıkoyan nedir? Mal, mülk ve maişet meseleleridir. Onlar Karun'a benzeyecekler. Karun'a teşbih edilmiştir diye söylenmiş. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte namazı terk eden Firavun ahirette Firavun'la beraber olacaktır diyor. O da saltanatı, işte itibarı, bulunduğu yerdeki kabul görmüşlüğü onu namazdan alıkoyan kişiye teşbih edilmiştir diye alimler söylemiş. Yine Haman, Firavun'un veziri, vazifedarlık, vazifeşinaslık, benim vazifem var, görevlerim var diye böyle namazını terk edenler Allah alem Haman'a teşbih edilmiş. Ticaretim var, alışverişim var, karım var, menfaatim var diyenler de meşhur bir tüccar olan Übey İbni Halef'e benzetilmiş diye tevil etmişler. Maun suresinde Cenab-ı Hak veil o namaz kılanlara ki onlar namazlarından gafildirler buyuruyor. Yani namaz kılmamak da ayrı bir şey. Kıldığı namazın kıymetini takdir edememek, ihtimam edememek de ayrı bir arıza. Yazıklar olsun, veil olsun o kişilere. O namaz kılanlar ki namazlarından gafildirler buyuruyor ayette. Yine Meryem suresinde sonra onların ardından öyle bir nesil geldi ki namazı terk ettiler ve şehvetlerine uydular. Onlar yakında Gayya'ya gireceklerdir. Evet, öyle bir nesil geldi ki şehvetlerine uydular, namazı terk ettiler. Onlar yakında Gayya'ya gireceklerdir diye buyuruyor. Gayya'da işte cehennemde bir kısım, dehşetli bir kısım olarak anlaşılıyor. Bizim meşhur ve malum bildiğimiz bir rivayet var. Es-salatu imadü'd-din. Bu Hazreti Ömer radıyallahu anh'dan da rivayet edilmiş. Namaz dinin direğidir diye ferman etmiş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bir gün sahabe efendilerimize şöyle dua edin diye bir tavsiyede bulunuyor. Nasıl bir dua? İlahi aramızdan kimseyi şaki ve mahrum eyleme diye dua edin buyuruyor sahabe efendilerimize, böyle ders veriyor. Ondan sonra da soruyor. Şaki ve mahrum kimdir bilir misiniz diye sual ediyor. Ashabı da kimlerdir ya Resulallah diyorlar. Namaz kılmayanlar. Yani şaki ve mahrum eyleme ya Rabbi bizi diye dua edin diyor. Sonra ashabına soruyor. Kimdir o? Namaz kılmayan buyuruyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün Hazreti Ebu Zer ile beraber kış mevsiminde bir ağacın dalından tutuyor. Ağacın yaprakları dökülünce Ebu Zer radıyallahu anh'a Peygamber Efendimiz şöyle diyor. Müslüman bir kul Allah'ı razı etmek için namaz kılarsa onun günahları da şu yaprakların döküldüğü gibi dökülür diye buyurmuş. Müsned'de de geçen bir hadis-i şerifmiş bu. Demek ki namaz böyle hassas, mühim, buralarda da böyle geçiyor bir mana. Nasıl ki insan şu alemi kebirin, bu büyük alemin bir misali musaggarıdır, küçük bir numunesidir insan.
Fatiha-i Şerife şu Kur'an-ı Azimüşşan'ın bir timsal münevveridir. Fatiha-i Şerife de Kur'an-ı Azimüşşan'ın münevver bir timsalidir. Namaz da bütün ibadatın envanı şamil bir fihriste-i nuraniyedir. Namazda da bütün ibadetlerin çeşitleri içerisinde olan bir nurani fihristedir buyuruyor. Evet, halbuki namazda ruhun ve kalbin, aklın büyük bir rahatı vardır. Hem cisme de o kadar ağır bir iş değildir. Hem namaz kılanın diğer mübah dünyevi amelleri güzel bir niyetle ibadet hükmünü alır. Bu suretle bütün sermaye ömrünü ahirete mal edebilir. Fani ömrünü bir cihette ibka eder diye dördüncü sözde söylüyor değil mi? Namazda ruhun ve kalbin ve aklın büyük bir rahatı vardır. Zaten insan ruhen, kalben, aklen ferahlık istiyor. Saadet istiyor birinci derecede. Hem cisme de o kadar ağır bir iş değildir. Hem namaz kılan diğer mübah dünyevi amelleri, meşru olan dünyevi amelleri güzel bir niyet ile ibadet hükmünü alır. Bu suretle bütün sermaye ömrünü ahirete mal edebilir. Seferi olmak meselesi. İşte ya bu rahatlıkta, bu konforda seferilik olur mu falan diye böyle bazen bahis mevzu oluyor. Ya ben bir zorluk yoktu gene de işte böyle yaptım falan diyenler oluyor. Bir kayıt olarak, Barlar Yakası'nda da geçen bir kayıt olarak. Ruhsat-ı şer'iye olan kasr-ı namaz ve takdim tehir. Vesayet nakliye bir kararda olmadığı için onlara bina edilmez. Ruhsat-ı şer'iye var. İşte farz olan 4 rekat namazlar 2 rekat kılınıyor sefer zamanında, sefer halinde. Bunlar vesayet nakliye, nakil vasıtalarının, seyahat araçlarının haline bağlanamaz. Çünkü onlar bir kararda olmadığı için onlara bina edilmez. Belki kaide-i şer'iye olan kasr-ı namaz sabit olan mesafeye bina edilebilir. Yani o değişken olan, üzerine bir şey bina edemeyeceğimiz araçların şartlarına göre olmaz bu seferilik meselesi. Belki kaide-i şer'iye olan kasr-ı namaz, bu İslamiyet'in bir kaidesidir. Namazı kasretmek sabit olan mesafeye bina edilebilir. Eğer denilse ki tayyare ile ve şimendifer ile, uçak ve tren ile bir saatte giden zahmet çekmiyor ki ruhsata müstahak olsun. Böyle rahat rahat diyor, bir saatte gidiyor veya uçakla bir saatte gidiyor kadar mesafeyi. Trende şöyle rahat bir şekilde, hızlı bir şekilde mesafe kat edebiliyor. Onun için bu ruhsattan istifade etmemek lazım denilmez. Neden denilmez? El cevap, tayyar ve şimendiferde, uçakta, trende yerine göre abdest alıp vaktinde namazı kılmak, yayan serbest gidenlerden daha ziyade müşkülat bulunduğu için ruhsata sebebiyet verir. Bir yönüyle öyle ama bir yönüyle de böyle. Biz de inşallah işte ayetin beyan ettiği, hadislerin teşvik ettiği bu kadar ehemmiyet olan namazı ne yapıyoruz? İnsanlara rastladığımız kadarıyla başta nefsimizi ikna edildi ama insanlara denk geldiğimiz zaman Bir şefkat-i imaniye tezahür olarak namaz kılmanın ehemmiyetini söylemeye çalışıyoruz. Dünyevi meşgalelerin o zaman ahiret hesabına geçeceğini telkin etmeye çalışıyoruz, hatırlatmaya çalışıyoruz. Üstadımız da kendisini ziyarete gelen elektrik işçilerine şöyle demiştir. Bu elektriğin umum millete büyük menfaati var. O umumi menfaatten hissedar olabilmeniz için farzınızı kılınız. O zaman bütün sayiniz uhrevi bir ticaret ve ibadet hükmüne geçer diyor. Yani o zaman bütün çalışmanız uhrevi bir ticaret ve ibadet hükmüne geçer diye beyan etmiş. Tarihçede de bu geçiyor. Bundan bahsediyor. Kalbimin gıdası, ruhumun ab-ı hayatı ve latife-i Rabbaniyemin havai nesimini cezb ve celbeden namaz dahi seni usandırmamak gerektir. Evet, nefsimize böyle demek güzel olur. Kalbimin gıdası, ruhumun ab-ı hayatı ve latife-i Rabbaniyemin havai nesimini cezb ve celbeden namaz dahi seni usandırmamak gerektir. Hoş geldiniz abi. Hoş geldiniz. Evet, demek ki hani nefsimizi böyle iknaya çalışmamız lazım. Bu namazdır ki bizim kalbimizin gıdasıdır. Bu namazdır ki ruhumuzun ab-ı hayatıdır. Latife-i Rabbaniyemizin havai nesimini cezbediyor. Onunla teneffüs ediyor. Bu namaz seni usandırmasın diye nefsimize söylememiz lazım. Zaten namaz kul ile Allah arasında yüksek bir nispet, ulvi bir münasebet ve nezih bir hizmettir ki her ruhu celp ve cezbetmek namazın şe'nindendir. Yani böyle yüksek bir şey var, mahiyeti var. Kul ile Allah arasında nasıl bir bağ, nasıl bir münasebet? Böyle yüksek bir bağ, çok kıymetli, ulvi bir münasebet, nezih bir hizmet. O ruha o hoş geliyor. Ruhu celbediyor aslında. Bu namazın şe'nindendir. Bir de işte az önce de ifade ettiğimiz gibi nasıl ki Fatiha Kur'an'a, insan kainata fihristedir. Fatiha Kur'an'a, insan kainata fihristedir. Namaz da mesela idrakli ve idraksiz mahlukatın ihtiyari ve fıtri ibadetlerinin numunelerini şamildir. Yani o namaz denen ibadet şuurlu, şuursuz mahlukatın ihtiyari ve gayri ihtiyari fıtri ibadetlerinin neyidir? Numunelerini içerisine almıştır. Mesela secdede, rükuda, kıyamda olan meleklerin ibadetlerini temsil ediyor. Sürekli secdede olan, sürekli rükuda olan, kıyamda olan melekler var. O melaikenin ibadetlerini hem taş ve ağaç ve hayvanların o ibadetlere benzeyen hallerini andıran bir ibadettir. Evet, her bir namazın vakti mühim bir inkılap başı olduğu gibi azim bir tasarrufu ilahinin aynesi ve o tasarruf içinde ihsanat-ı külliye-i ilahiyenin birer makesi olduğundan Kadir-i Zülcelal'e o vakitlerde daha ziyade tesbih ve tazim ve hadsiz nimetlerinin iki vakit ortasında toplanmış yekününe karşı şükür ve hamd demek olan namazda emredilmiştir. Evet, demek ki bu namazın bize emredilmiş olduğu vakitler kainatta mühim bir inkılabın başı. O esnada kainatta mühim ve büyük bir inkılap cereyan ediyor. Yani o sırada kainatta azim bir tasarruf ilahi görünüyor. Mesela sabah namazı vaktinde.
Güneş doğmadan önceki hal veya akşam namazı, güneş battıktan hemen sonra veya güneşin eserinin kaybolduğu yatsı vakti veya işte öğle namazı güneşin ufule meyil etmesi zamanı işte veya böyle zevali hatırlatır vaziyet, ikindine keza öyle. Hep bakıyoruz kainatta azim bir tasarruf ilahi gösterir bir vakit var. Cenab-ı Hak o vakitlerde bizi daha ziyade tesbih ve tazime davet ediyor. O vakitlerde daha çok Cenab-ı Hak tesbih edelim, tazim edelim, hamd edelim diye bizi ibadete davet ediyor, emrediyor. O iki vakit ortasında toplanmış nimetlerin yekününe karşı şükür ve hamd ederek namaz kılmamızı istiyor. Namazın manası Cenab-ı Hak tesbih ve tazim ve şükürdür buyuruyor. Yani celaline karşı kavlen ve fiilen Sübhanallah deyip takdis etmek. Hem kemaline karşı lafzen ve amelen Allahu Ekber deyip tazim etmek. Hem cemaline karşı kalben ve lisanen ve bedenen elhamdülillah deyip şükretmektir. Cenab-ı Hakk'ı tesbih etmektir. Cenab-ı Hakk'ı tazim etmektir ve şükürdür. İşte tesbih deyince bir kelimat olarak ne aklımıza geliyor? Sübhanallah. Cenab-ı Hakk'ı tesbih etmektir, Sübhanallah'tır, tazimdir, Allahu Ekber'dir, azametin ilandır ve şükürdür, hamd etmektir. Namazın manası bu mücmel hülasadır aslında. Namazın manası Cenab-ı Hakk'ı tesbih ve tazim ve şükürdür. Yani nasıl mukabele ediyoruz? Yani mesela hangi hususlarda takdis ediyoruz? Celaline karşı kavlen ve fiilen Sübhanallah diyoruz. Takdis ediyoruz. Celaline şahit oluyoruz. Sübhanallah diyoruz. Hem kemaline karşı lafzen ve amelen Allahu Ekber deyip tazim ediyoruz. Azametini Allahu Ekber'le ilan ediyoruz Cenab-ı Hakk'ın. Neye şahit oluyoruz? Kemaline, o kusursuz kemaline karşı Allahu Ekber diyoruz. Tazim ediyoruz. Hem cemaline karşı kalben ve lisanen ve bedenen elhamdülillah deyip şükretmektir. Cenab-ı Hakk'ın cemaline karşı, esmasının cemali tecelliyatına karşı da kalbimizle, lisanımızla elhamdülillah deyip şükrediyoruz. Bu mana işte 9. sözde tafsilatıyla beyan ediyor. O namazdır ki kalplerde azamet ilahi tespit ve idame ve akılları ona tevcih ettirmekle adalet ilahinin kanununa itaat ve nizam-ı Rabbani'ye imtisal ettirmek için yegane ilahi bir vesiledir. Namazın nasıl bir alemimize tesiri var? Kalplerde azamet ilahi tespit edermiş. Namaz kılmak Cenab-ı Hakk'ın büyüklüğü manasını kalplerimizde tespit edermiş ve devam ettirir. Kalbimizde varsa, var inşallah mümin olarak, o manı Cenab-ı Hakk'ın azametini ne dair olan tasdikimizi devam ettirirmiş namaz. Keza akılları ona tevcih ettirmekle adalet ilahinin kanuna itaat ve nizam-ı Rabbani imtisal ettirilmiş. Yani namazda kalben Cenab-ı Hakk'a müteveccih olmakla beraber aklen de müteveccih olmamızla her şeyin hakkını vermek, hakkını veren zatı takdir etmek, adalet-i ilahiyenin tecellisini anlamak ve ona uygun hakkı hareket etmek, hukuka riayet etmek, hukukullah'a, hukuki ibada riayet etmek gibi manalarda bir itaati ne yapıyormuş? Alemize tespit ediyormuş namaz.
Kuvvetlendiriyormuş. Ve nizam-ı Rabbani imtisal ettiriyormuş bize. Yani namaza imtisal etmek, namazı kılmak Cenab-ı Hakk'ın kainattaki kanunlarına münasip, emri ilahi olan kanunlara münasip bir hal almak ve imtisal etmek manasıymış. Bunun için namaz buna vesileymiş diye söylüyor. İşaretül İcaz'da bu manada bir bahis var. Bu namazı kılmasak ne oluyor? Başta bununla ilgili bazı hadisler beyan ettik. O hadislerden de anlaşılacağı üzere eğer farz namazını terk etsen bütün sayin semeresi yalnız dünyevi ve ehemmiyetsiz ve bereketsiz bir nafakaya münhasır kalır. Yani ben namaz kılmıyorum, dünyaya çalışıyorum, şunu kazanıyorum, şunu başarıyorum, şunu alıyorum, şunu veriyorum. Ya ne oldu? Nafakayı dünyeviye münhasır kaldı. Eğer farz namazını terk etsen bütün sayinin semeresi, çalışmaların neticesi yalnız dünyevi, ehemmiyetsiz ve bereketsiz bir nafakaya münhasır kalır. Namaz, Halik-i Zülcelal tarafından her 24 saat zarfında tayin edilen vakitlerde manevi huzuruna yapılan bir davettir. İşaretül İcaz'da da böyle bir bahis var. Bir yönüyle namaz, Halik-i Zülcelal tarafından her 24 saat zarfında, her 24 saat içerisinde tayin edilen vakitlerde Cenab-ı Hakk'ın manevi huzuruna yapılan bir davet. Cenab-ı Hak huzuruna davet ediyor bizi, manevi huzuruna. O davetin şenindendir, o davetin mahiyetindendir ki her kalp kemal-i şevk ile ve iştiyakla icabet etsin. Ya böyle bir davet aslında kalbi selim için kemal-i şevk ile ve iştiyakla icabet edilecek bir davettir. Ve miraç vari o yüksek münacata mazhar olsun. Cenab-ı Hak hissemizi ziyade etsin inşallah. Cenab-ı Hak kainatta esmasıyla, celaliyle, cemaliyle, eserleriyle, sanatlarıyla, şuunatıyla kendini bize tanıttırıyor. Eserlerini gösteriyor, tasarrufunu gösteriyor, fiillerini gösteriyor, icadını gösteriyor, sanatını gösteriyor. Kendini bize tanıttırıyor. Biz de namaz ile nasıl mukabele ediyoruz? Cemal ve celal ve kemal ve kibriyasının izharına karşı Allahu Ekber deyip tazim içinde bir azle rükûa gidip, mahviyet içinde bir muhabbet ve hayretle secde edip mukabele etmeye çalışıyoruz. İşte 11. sözde tarif edildiği gibi cemal ve celal ve kemal ve kibriyasının izharına karşı cemalini, celalini, kemalini, kibriyasını izhar ediyor, gösteriyor Cenab-ı Hak. Biz de ne yapıyoruz namazımızda inşallah? Allahu Ekber deyip tazim içerisinde bir acz ile rükûa gidiyoruz. Mahviyet içinde bir muhabbet ile Cenab-ı Hakk'ın zatına karşı, tasarrufuna karşı, ihsanına karşı, acz-i mutlak içerisinde bir hal ile onu tazim içerisinde rükûa gitmiştik. Mahviyet içinde bir muhabbet ve hayretle secde edip mukabele etmeye çalışıyoruz inşallah. Cenab-ı Hak kabul buyursun. Ve biliyoruz ki İslamiyet'te imandan sonra en yüksek hakikat namazdır. Bu kadar kıymetli ve mühim. İmanın gereğidir, ubudiyetin hülasasıdır diye geçiyor. Bir de namazın şükür noktasında şöyle bir hususiyetini söylüyor. Şükür nevilerinin en cami ve fihriste umumiyesidir namaz. Yani Cenab-ı Hakk'a şükretmek manasının En kapsamlısı namazdır. Böyle şükür nevilerin en cami ve fihriste umumiyesidir dedik namaz. Bu misafirhaneyi dünyada aciz ve fakir kalbimize kut ve gına, elbette bir menzil olan kabrinde gıda ve ziya ve herhalde mahkemen olan mahşerde nedir? Senet ve berat. Evet, senet ve beratmış. Herhalde mahkemen olan mahşerde senet ve berat ve ister istemez üzerinden geçilecek Sırat Köprüsü'nde nur ve burak olacakmış bu namaz. Zaten bizi bu mahiyette icat etmesindeki en külli manaya temas ediyor namaz meselesi. Yani bu kainatın yaratılmasıyla alakadar. Bu kainatın yaratılması gibi büyük, mühim bir meseleyle münasebettardır bizim namazımız. Zira şu kainattan maksad-ı âlâ tezahür rububiyete karşı ubudiyet külliye insaniyedir diyor. Bu kainattan en yüksek, en mühim maksat nedir? Tezahür rububiyete karşı ubudiyet külliye insaniyedir. Cenab-ı Hak rububiyetini gösterecek, gösteriyor, tezahür ediyor. Rububiyet ilahiye görünüyor, tezahür ediyor. Bu tezahür rububiyete karşı ubudiyet külliye insani, insanın ona külli bir ibadetle karşılık vermesidir. Bu insanın fıtrat vazifesidir. Şöyle diyor, mahlukata zabitlik eden ve hayvanata ve nebatata kumandanlık yapan ve mevcudat-ı arziyeye halifelik etmeye kabil olan ve kendi hususi aleminde kendini herkese vekil telakki eden insan. Bak insan böyle. Vazifesi böyle, mazhariyeti böyle. Nasıl? Bir yönüyle mevcudata ve mahlukata bir zabitliği var. Rütbesi daha yüksek. Hayvanata ve nebatata kumandan gibi onları da tasarruf ediyor. Onları sevk ediyor. Mevcudat-ı arziye halifelik ediyor ve kendi hususi aleminde kendini herkese vekil tayin ediyor. Böyle hissediyor. Madem böyle bir makam varsa, böyle bir mazhariyeti varsa nurlardan anladığınız kadarıyla bir Kadir-i Zülcelal'in, bir Rahim-i Zülcemal'in dergahına niyaz ile, namaz ile müracaat etmesi gerekiyor. Şimdi şöyle olur mu? Makamı yüksek bir memur ama hiçbir yere müracaatı yok. Hiçbir yere intisabı yok. Büyük tanımıyor. Yani bu şekilde memur olmaz. Eğer memursa ne kadar yüksek de bir memur olursa olsun mazhariyetini, vazifesini ne yapması lazım? Takdim etmesi lazım. İşte insan da evet rütbesi yüksektir, muhatap ilahidir. Fakat bir Kadir-i Zülcelal'in, bir Rahim-i Zülcemal'in dergahına niyaz ile, namaz ile müracaat etmelidir. Her müminin namazı onun bir nevi miracı hükmündedir diyor. Tahiyyatın, Kelimat-ı Mübareke'nin ders verildiği o bahiste bu manada her müminin namazı onun bir nevi miracı hükmündedir. Bu huzura layık kelimeler ise Mirac-ı Ekber Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam'da söylenen sözlerdir. Her müminin namazı onun bir nevi miracı hükmündedir. Tamam, müminin miracı demek ki namazmış. Şimdi huzur ilahiye çıkıyor, mümin de çıkıyor. O huzura, o namaza en layık olan kelimeler ne olacak? O huzura layık kelimeler ise Mirac-ı Ekber Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam'da söylenen sözlerdir. Ve büyük miraçta, asıl miraçta, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın miracında söylenen sözlerdir ki müminin miracı olan namazda söylenmeye elyak. Haliyle, fiiliyle, kavliyle, lisanıyla, efaliyle, akvaliyle, tesbihatıyla, Bize Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ders vermiş. Namazda söylediğimiz o mübarek ve mukaddes kelamlara pek büyük yümünler, feyizler ve berekat ilahiye terettüp eder. Namazda söylediğimiz o mübarek ve mukaddes kelamlara, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bize ders vermiş olduğu o mübarek ve mukaddes kelamlara pek büyük yümünler ve feyizler ve berekat ilahiye terettüp eder. Cenab-ı Hak çok güzel haller, feyizler ve bereketler o kelimat-ı mübarekeye ihsan eder. Bir nevi miraç olan namaz ile manen veya hayalen veya niyeten iki cihandan geçip maddiyat kayıtlarından, kaydı maddiyattan tecerrüt edip, maddiyat kayıtlarından sıyrılıp mertebe-i külliye ubudiyete, kulluğun, ubudiyetin geniş ve büyük mertebesine çıkmış oluyoruz inşallah. Bilkuvve bu mümkün. Bir nevi huzura müşerref olup, Cenab-ı Hakk'ın bir nevi huzuruna müşerref olup İyyâke na'budu hitabına terakki ediyoruz. Doğrudan doğruya Cenab-ı Hak hitap etmek makamına terakki ediyoruz. Yani gayibane bir tefekkür ve ibadetten hazırane ve muhataba suretinde bir tefekküre terakki ediyoruz. Sonunda şöyle bir kaydı söylüyor orada. Herkesin kabiliyeti nispetinde bu bir mazhariyet azimedir. Bu namaza kuvvet veren, sevabını ziyade eden, feyzini ziyade eden, gafletten halas eden, huzuruna kuvvet veren bir mana beraber kılmak, cemaatle kılmak. Lemalarda da bu manada bir ders var. Müminler ibadetlerinde, dualarında birbirine dayanarak cemaatle kıldıkları namaz vesaire ibadetlerinde büyük bir sır vardır ki her bir fert kendi ibadetinden kazandığı miktardan pek fazla bir sevap cemaatten kazanıyor. Kendi ibadetinden kazandığından daha ziyade cemaatten kazanıyor. Her bir fert ötekilere duacı olur, şefaatçi olur, tezkiyeci olur. Herkes birbirine duacı oluyor. Herkes birbirine inşallah şefaatçi oluyor. Herkes birbirine ne yapıyor? Tezkiyeci oluyor. Bilhassa Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Bir de vaktin evveline mümkün mertebe riayet etmekte feyze medar oluyor. Vaktin evvelinde Kabe'yi hayalen nazara almakla namaz kılmak menduptur ki birbirine giren daireler gibi beytin etrafında teşekkül eden safları görmekle yakın saflar beyti ihata ettikleri gibi en uzak saflar da alem İslam'ı ihata etmiş olduğunu hayalle görsün. Namazda vaktin evvelinde ne yaptık? İnşallah namaza durduk, durmaya çalışıyoruz. Kabe'yi hayalen nazara almakla namaz kılmak menduptur. Yani namaza dururken Kabe'yi hayale getirmek menduptur, güzeldir, kıymetlidir, sevaplıdır. Birbirine giren daireler gibi beytin etrafında teşekkül eden safları görmekle o vaziyetle hayalimize gelen bir vaziyet var. Kabe'yi ve onun yakınındaki safları hayalimize geliyor. Yakın olan saflar beyti, Kabe'yi ihata ettiği gibi en uzak saflar da yine çok kıymetli ve makbul olan alem İslam'ı ne yapıyor? İhata ediyor. Bunu insan hayalen hissediyor. Ve o saflara girmekle ben de alem İslam'ı içine alan o saflara dahil oldum namazımda. Vaktin evvelinde namaza durmakla bu daha çok hissediyor. O saflara ben de girdim diyor. O saflara girmekle o cemaat uzmaya dahil olsun ki o cemaatin icma ve tevatürü onun namazda söylediği her davaya ve her bir sözüne Bir hüccet, bir bürhan olsun. O cemaat-i uzmanın, alem İslam'ın teşekkül ettirdiği saflara dahil olduk. O cemaatin icma ve tevatür ile namazda söylediği kelimat-ı mübareke var. Subhanallah diyorlar, Allahu Ekber diyorlar, Elhamdülillah diyorlar. Biz de onların söylediği her bir davaya, her bir sözüne biz de ne yapıyoruz? İştirak ediyoruz. Bizim söylediğimiz o kelimeler de onların sözleri hüccet ve bürhan oluyor. Şu dar dünya denilen Mescid-i Kebir'inde, bu dünya memleketinde, bu büyük mescitte fariza ömürlerini ve vazife hayatlarını eda edip, üzerimize farz olan hayatın farzlarını, farz vazifelerini, hayatın farizalarını yerine getirip, ahsen-i takvim suretini alarak, ubudiyetiyle, ahlakıyla, terbiye-i Muhammediye ile, terbiye-i Kur'aniye ile, ubudiyet ile, ahsen-i takvim suretini alarak bütün mahlukat üstünde bir mertebeye çıkıp, ubudiyet külliye mazhariyetle, namazın hakikatine mazhar olmakla bütün mahlukat üstünde bir mertebeye çıkıp, yümni iman ve emni emanet ile mücehhez, emin bir halifeye arz olur insan inşallah. Namazın hakikatinde muvaffak olsa, kıymetini takdir etse, hulusunda, huşusunda, tadil erkanında, müdavemetinde, muhafazasında muvaffak olsa bu kadar kıymetler güzel bir hal oluyor. İmanın bereketiyle, o imanın kuvvetiyle vazifeyi yerine getirecek, o emanetin hakkını verecek bir hale geliyoruz. Yümni iman ile, emni emanet ile mücehhez bir halifeye arz. Böyle makamı yüksek bir halife, arzın halifesi. Kuvvetli bir imanı var, bereketli bir imanı var. O iman kuvvetiyle emaneti sağlam bir şekilde devralıyor, sağlam bir şekilde muhafaza ediyor. O emanete mazhar oluyor. Böyle bir halifeye arz oluyor insan. Demek ki Cenab-ı Hak her iki hayat levazımatını elde etmek için 24 saatlik bir vakit vermiş bize. Çoğunu aza, azını çoğa sarf etmek suretiyle 23 saati kısa ve fani olan dünya hayatına, hiç olmazsa da bir saatini de 5 namaza, baki ve ebedi olan 5 namaza sarf etmek lazımdır. Eğer böyle olmazsa ne olur? Dünyada paşa, ahirette geda olmak tehlikesi var. Dünyada paşalar gibi olursun, ahirette bir geda gibi, bir dilenci gibi perişan bir halde olmak tehlikesi var. Allah muhafaza. Cenab-ı Hak namaz ile ruhumuzu, kalbimizi ve aklımızı ferahlandırsın. Cismimiz noktasında da tembellikten ve tenperverlikten bizlere muhafaza eylesin inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha. Amin.